Parkta yaşamak nasıl bir duygu?
E, burada yaşamak çok zor. Aslında e, köprüde yaşamak daha zor. Yapılması gereken hareketleri belediyeye söyledim ama şu mikrofonu biraz, evet. E, şimdi yapılması gereken hareketleri biz e, belediye başkanına topluca duyurduk. Bir dakika arkadaş, bir dakika dur.
Sakin olun lütfen.
Evet, oturarak konuşmak istiyorum.
Ses yapmanıza gerek yok. Buyurun.
Oturum, oturarak konuş.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir konuda, hususta, şimdi buralar çok kötü. Yani bizim yemek alanımız yok. Gördüğünüz gibi
Haklısınız.
gördüğünüz gibi sağ taraftaki bu e, şeyler, sular, evet.
Şurası.
Evet evet baktığım yerlerde sıkıntı büyük. Bizim sıçacağımız alanımız yok. Yemek yiyeceğimiz alanımız yok. Ne yapacağız?
Bu kadar millet nereye sıçacak diyorsunuz yani.
Evet, yani yapabileceğimiz bir sıkıntı yok. Yani bakarsanız görüyorsunuz, şu an baktığım yer çok büyük sıkıntılar içerisinde. Ama biz hep açız, hep açız. Anlayamadığım nokta bu. Şimdi bak, bak kardeş, burada biz uyumak, uyuyoruz, kalkıyoruz.
Haklısınız.
Yani biraz da sevgi ve şefkate ihtiyacımız olduğunu biliyorum.
Sarıl bana bebeğim. Sarıl.
Yani bunları yapmayacaklar bu. Devlet, devlet çok kötü ya. Yemin ediyorum ya.
Anlıyorum seni.
Abi sen de güzel bir insana benziyorsun ama bak şimdi. Yemin ediyorum üşüdüm ya. Vallahi üşüdüm. Yemin ediyorum sana. Bak suya baksana abi. Petrol gibi, yemin ediyorum ya. Kötü abi, çok kötü. Sular da kötü yani. Görüyorsun, alttan akan suyu da görüyorsun.
Aynen öyle.
Kötü yani. Şuraya baksana abi, leş gibi ya.
Leş gibi buralar.
Evet abi, yani biz ne yapacağız ki? Burada köprüde oraya tut, buraya tut. Köpek at, bilmem ne. Şimdi bizi bir itiliyorlar. Yani biz hep itiliyoruz yani. İtilip itilip duruyorlar. Şimdi biz uyuyacağız ama burada uyumak istemiyorum. Burası soğuk. Hep soğuk ama bakıyorum aşağıya. Orada bakteriler var, bilmem nesi var, bilmem carduyu var, curtu var. Yani söylemek istediğim nokta şu: yemek yok. Uyku da yok abi bize. Her zaman sabahtan akşama kadar buradayız abi. Kötü yani, noktalar bu. Yani buradan devlete de sesleniyorum. Belediyeler çalışmıyor.
Lütfen herkes duysun. Bunu herkes duysun.
Yani abi söylemek istediğim nokta bu. Ben şimdi burada uyuyacağım. Uyumak istemiyorum yani. Yani buradan kalkacağım, gideceğim. İki tane çocuğum var. Küçük yavrum var. Yani bunlara ben mamayı nasıl getireceğim? Yani sokak köpeğim abi ben.
Nereye sıçacak bu millet ya?
Ya bilmiyorum nereye yapacaklar ama biz yapıyoruz. Doğaya tepkide. Aa işte bak. Bak görün abi, bak bak. Bu buralar soğuk, kafayı koydum ama buraya. Bak aşağı aşağıyı görüyorsun abi, bak bak. Görüyorsun.
Ya abi sen yeter artık ya. Bırak beni, ben gideceğim ben buradan.
Tamam peki peki. Rahatsız ettik sizi.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.